Başladı. Evet, evet bebişlerim, bugün sizinle beraber Roblox'taki bir tane arkadaşım var. Onunla oynuyorum. Evet, onunla oynuyorum. Merhaba dedi. <laughs> Selam dedi ben yazana kadar. Onlar seni duyuyor. Ne çekeceğiz? Ne çeki? Role play yapalım. Hemen. Role play yapalım. Arkadaşlar da ne arkadaşlar, bebişlerim, bebişler de seni duyuyor. Evet. Sen benim ablam ol. Ben de senin kardeşin. Evet, böyle bir roleplay yapacağız. İnşallah beğenirsiniz bebişlerim. Yani Ece ile beraber çok güzel videolar falan çekeceğiz. İşte Hilal'le de gelebilir. İşte Hiloş'umla da gelebilir. Ecoş'la da gelebilir. Roleplay başlasın isterseniz. Başlasın. Roleplay başlasın. Evet. Bir dakika. Abla ben Starbucks'a gideceğim. Gidebilir miyim? Sen de gelecek misin? Evet kardeşim, ben de geleceğim. Gel beraber gidelim. Bin bakalım. Ay ablacığım, yani iyi ettin. Bu arada bebişler inşallah dediklerimi YouTube'dan duyar yani. YouTube'a girince duyar. Kanalımın adını da söyledim. Bir dakika. Tamam ablacığım, ben de gelirim. Ya ay ineyim dur ben burada ablacığım, doğru yani ben Starbucks'a gelecektim. Neler alsam bakalım. Görüyorum. Şurada bir şey varmış. Ben bunu alayım bari.
Of, oturayım. Tam ben içebiliyorum resmen. Ay bu arada şu sarı, sarı saçlarım ne güzel ya. Ama neyse. Aa, benim arabam vardı. Arabam nerede? Gidip bir araba alayım. Aa doğru, kaykayımı da getirmiştim ablam. Şey yapmıştı doğru. Dur kaykayımı süreyim bari. Ablam gelmiş. Abla hoş <laughs> Bebişlerim. Roşişko yazan benim hesap valla. Bir tane kız sormuş. Ya bana istek atmayın, yerim yok arkadaşlar. Ne bebişlerim. Ona arkadaşlar demem lazım ama size bebişlerim demem lazım. Çünkü YouTube kanalımı bilmiyor yani neden. Ben şundan falan alayım. Abla gel içelim beraber. Al, ablama da vereceğim. Ablacığım çok tatlılar. Aa ablacığım neden almıyor ya bu? Bebişler bu arada bayağı bir vakit geçireceğiz Ece ile. Yani <laughs> kankalar. Yeni vakitler geçireceğiz. Ece acaba YouTube kanalı açar mı bilmiyorum. Ama açabilir yani. Açmasını isterim ben. Açması çok hoşuma gider benim. Beraber oyunlar falan oynayacağız. Dafku Iz'ı da açabilir. İşte o. Aa doğru. O Lisa olmuştu bir ara. İşte ondan Lisa diyeceğim. Lisa işte şey Lisa'nın hayranı olduğu için işte Lisa diyorum. Lisa işte böyle şeyler yapıyor. Lisa da YouTube kanalı açar diye düşünüyorum. Ablam gel diyor. Gidelim bakalım. Bu arada role play'e devam. Ablacığım ben de geliyorum hemen. Evet. Role play. Ay abla şey bindin. Abla videodasın. Abla videodasın. Evet. Bebişlerim abla videoda. Evet gidiyoruz. Ve şu anlık videoda evet. Bu arada birazcık abonemiz yükseliyor. Nedeni yani bilmiyorum. Neden yükseliyor? Bilmiyorum ama yükselmesi iyi olmuş birazcık ama yani abone fazla şey değil yani ben para için YouTube'da değilim. Sizi eğlendirmek için buradayım. İşte abonemiz ne? Abone olup aynen yani aynen.
Evet. Klavyemi değiştiresim geliyor ya. Siyah rengi çok seviyorum ya hani. Bakın ikimiz de siyah giyinmişiz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aşağıdan kanalımıza abone olup like atmayı ne olur unutmayın. Ben arkadaşıma birazcık bir şaka yapabiliyorum bazenleri. Evet. Bye bye.